Arkadaşlar yeniden merhabalar. Orta Doğu'daki bu savaş adım adım büyük savaşa, yani üçüncü Dünya Savaşı'na doğru hızla gidiyor. Bakın Orta Doğu'nun dışında da büyük tehlikeler var. Bu savaşın kıvılcımları başka noktalara da e, atıldı, yakıldı. Oralarda da gerginlik var. Güney Çin Denizi. Çin işin içerisine girdi. Rusya işin içerisine girdi. Bakın gerçekten küçük bir kıvılcım. Şu anda tüm ortam hazır. Yani şartlar Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nı çıkaracak şartlardan daha ağır hale geldi. Ve devletler şu anda diken üzerinde. Bunu üzülerek belirteyim. Kork, korkasınız diye bunu söylemiyorum. Bakın devletleri yönetenlerin tamamı küresel bir savaştan bahsediyor. Ha bu bir propaganda da olabilir. Bakın sadece devletleri yönetenler değil, aynı zamanda medya, küresel medya, New York Times gibi çok ciddi gazeteler, The Guardian gazetesi, İngiliz. Ya bütün büyük gazeteler, yayın organları küresel bir savaştan bahsediyor. Peki olasılık nedir? Ve İran. Burada kamplaşma ve taraflar da yavaş yavaş belli oluyor. Bakın netleşiyor diyorum artık. Çin ve Rusya Orta Doğu'daki özellikle Filistin-İsrail meselesine doğrudan girip savaşmazlar. Bunu bilmek lazım. Şimdi İran da zaman zaman çıkışlar yapıyor. İsrail'le bir takım hesaplaşmaların içerisinde olduğunu söylüyor ama İran da tek başına buraya girip savaşmaz. O halde ne olur? Bu savaş çıkarsa bloklaşmalarla birlikte çıkar. Bloklar yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Mesela İran, Çin, Rusya şu anda o bloku oluşturmuş durumda. Açık söylüyorum. Eğer Çin ve Rusya gerçekten Orta Doğu'daki bu paylaşıma, Amerika'nın bu emperyal isteklerine, taleplerine ve şu anda defaktoya oldu bittiye göz yummazsa, samimi olursa bakın bu çok ciddi bir savaşa doğru gider ve savaşta saflar netleşir. Bu bloka, yani İran, Rusya ve e, Çin, bu bloka Türkiye katılabilir mi? Bu da çok önemli. Geçtiğimiz günlerde Sayın Bahçeli'nin, Sayın Erdoğan'ın ve Sayın Hakan Fidan'ın açıklamaları şunu gösteriyor ki böyle büyük bir savaş olursa, Orta Doğu'daki bu savaş yayılırsa ve küresel bir savaşa dönüşürse Türkiye'nin yönü de yavaş yavaş belli oluyor. Bunu net olarak söyleyebilirim. Daha önce Sayın Erdoğan açık net şekilde şunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de Türkiye'nin ulusal çıkarlarına tehdit oluşturuyor. Tabii daha öncesinde de Biden söyledi bunu. Türkiye'nin Amerika'nın çıkarlarına tehdit oluşturduğunu söyledi Suriye'de. Ve savaş, bakın dikkat edin, Suriye üzerinden yayılıyor. Hani demiştim ya, İran'ı bir şekilde vuracaklar. Buna bazılarınız itiraz ediyor. Haklı olarak İran'ın bunlarla savaşmayacağını, onlar da İran'ı Orta Doğu'da vurmayacağını söyleyenler var. Çünkü danışıklı dövüş olduğunu ifade edenler var. Ama her zaman ben de şunu söylüyorum.
İran bir denge unsuru olduğunu asla unutmayın. Yani Sünni İslam geleneğinin ortasında bir Şii e, İslam geleneği bir denge unsurudur. Dolayısıyla bu denge unsurunun görevi, yani İran'ın görevi Orta Doğu'da dengelemek adı üzerinde. Yani İran uzarsa buduyorlar, kısalırsa suluyorlar. Çünkü Sünni Şii çatışmasını her zaman körüklemek için burada bir tezgahın olması gerekiyor. O yüzden İran onlar için önemli. Bu ayrı. Fakat aynı zamanda İran'ın nükleer silahları, nükleer silah geliştirmeye çalışması ve uzun menzilli füzeleri, balistik füzeleri bunlar korkutuyor. İsrail, bakın Hamas'ın elindeki küçük mühendislik faaliyetiyle yapılan silahlardan dahi korktuğuna göre İran'ın uzun menzilli silahları ve nükleer silahlarından ciddi anlamda çekiniyor. Dolayısıyla bunlardan emin olmak için İran'ın o tesislerini vurmak istiyorlar. Şimdi e, İran'ı vurdular Suriye'de. Bakın İran'ı Suriye'de vurdular. Nasıl vurdular? Orada İran'da İran milisleri var. Yani e, burada e, devrim muhafızlarına ait birlikler var. Dün gece onu vurdular. Amerikan savaş uçakları vurdu ve vurduğunu da açıkladı. Niye? Çünkü Orta Doğu'da bilinmeyen tırnak içerisinde e, kimliği belirsiz İHA ve SİHA'lar Amerikan üslerine ciddi saldırıda bulunuyorlar. Bu saldırılara cevap olarak Amerika'da savaş uçaklarıyla e, Suriye'nin bazı noktalarında İran milislerini vurduğunu ifade etti. Esasına bakarsanız bu bir savaş nedenidir. Yani açık net şekilde söylüyor ve İran buna cevap verirse, Amerikan üslerini doğrudan vurursa bu doğrudan bir çatışma demektir. Ve nitekim de bakın Hizbullah üzerinden hep şunu söylüyorum. Bu savaşlar vekalet savaşlarıdır. Yani devletler doğrudan savaşmak yerine birilerini kullanıyorlar. Devlet dışı aktörleri kullanıyorlar. Ama eninde sonunda bu farklı bir noktaya giderek bu vekiller devreden çıkar, asiller girebilir. Her an böyle bir ortamdayız. Yani her an her şey olabilir. Lübnan'da Hizbullah zaman zaman İsrail'le çatışıyor. Yani farklı bir cephe açmak için uğraşıyorlar. Ve diğer taraftan Suriye'den de farklı bir cephe açılmak isteniyor. İşte Amerika bu yüzden gemileri gönderdiğini söyledi. Dedi ki üçüncü taraf ülkeler eğer İsrail-Filistin meselesine müdahil olursa biz onlarla savaşırız. Çok fena bir işte şöyle yaparız böyle yaparız gözdağı veriyor. Ama ilginç bir şekilde bütün bu tehditlere rağmen Amerika'nın Irak ve Suriye'deki üsleri bilinmeyen nesnelerle vuruluyor. Bu da ilginç. Ve onun karşılığında Amerika da önceki gün, önceki gün Suriye'deki İran hedeflerini vurdu. Hakeza İsrail de zaten her hafta artık rutin hale getirdi. Şam'ı vuruyor ve Şam ve Halep havalimanlarını vuruyor. Uluslararası havalimanları şu anda çalışamaz durumda. Bu esasında bir savaş. Yani savaş başlamış durumda. Sadece devletlerle devletlerin karşı karşıya getirilmesini bekleyen ve o tuzağı hazırlayan bir akıla var. Bir düğmeye basan duruma var. Yine Güney Çin, Çin Denizi. Bakın zaten gergin bir bölgeydi. Daha önceki bütün video analizlerimizde size şunu söyledik.
Dünya Savaşı eğer çıkacaksa üç kritik nokta var. Bakın birisi Doğu Akdeniz, ikisi, ikincisi Güney Çin Denizi, üçüncüsü Karadeniz. Yani Ukrayna-Rusya savaşı üzerinden. Burada belli ki onu yapamadılar, başaramadılar. Doğu Akdeniz ve Güney Çin Denizi şu anda ısınıyor. Şimdi durup dururken, bakın durup dururken e, Amerika Birleşik Devletleri Tayvan yakınlarında neden B elli iki bombardıman, ağır bombardıman uçaklarını uçurur? Bakın çok ilginç. Ve bunu önlemek için Çin uçakları, savaş uçakları Amerikan o B elli iki ağır bombardıman taşıyan ve nükleer silah taşıyan o uçağa üç metre kadar yakınlaştı ve uzaklaştırma görevi yaptılar. Burada küçük bir hareket bakın Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olabilir. Yani an meselesi, o savaş, o uçaklardan bir tanesi dokunsa yani veyahut da çarpışsa, hani ona it dalaşı diyorlar. Böyle bir dalaşa girse emin olun orada artık savaş başlamış durumda. Yine Çin bakın Tayvan yakınlarında donanma gönderiyor. Oraya bir yığınak yapıyor. Bütün bu gelişmeler ne zaman oldu? Eş zamanlı oldu. Orta Doğu'daki yangınla ve çıkan savaşla eş zamanlı oldu. Biliyorsunuz Çin de altı tane savaş gemisini gönderdi. Sonra dedi ki ya biz onu tatbikat için gönderdik vesaire filan ama ya burada bir yangın var ve o yangında herkes bir şeyler yapmak istiyor. Gardını alıyor. Aynı zamanda dikkatinizi çekerim. Bakın e, Amerika Birleşik Devletleri o Tayvan'a B elli iki bombardıman uçağını neden gönderdi? Çünkü Çin şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim İran'la anlaşmalarımız var. Daha önce ifade ettim. Tam yirmi yedi tane anlaşma yaptılar İran'la Çin. Ve bu anlaşmalar içerisinde İran'ı askeri olarak korumak da var. Yani askeri işbirliği var. İran'a yapılacak bir saldırıda Çin İran'ı koruyacağını açık net şekilde açıkladı, belirtti. Sonrasında ne oldu? Sonrasında Amerikan B elli iki ağır bombardıman uçağı işte Tayvan boğazlarına giderek orada gövde gösterisi yaptı. Diğer taraftan bakın Rusya'da da kıpırdanma var. Yavaş yavaş onlar da biraz daha eylemle sözlerini sertleştiriyorlar. Bu savaşın durdurulması gerektiğini vesaire filan bakın söyle, söylemeye başladılar. Daha önce yumuşaktı ve İsrailli bir bakan tehdit etmişti biliyorsunuz Netanyahu Putin'i. Demişti ki aklınızı başınıza alı, alın cinsinden bir cümle sarf etmişti. Şimdi burada baktığınızda bir blok oluşuyor, blok. Yani Orta Doğu'daki savaşı Amerika bir hegemonya savaşına çevirirse ve Gazze'deki bu e, katliamlar, Gazze'deki bu yoğun bombardıman diğer taraflara sıçrarsa, Suriye'ye, Lübnan'a sıçrar ve buraları İsrail'le birlikte işgale kalkışırlarsa Bakın burada Ruslarla Çin devreye girecek. Ha, her ne kadar ben samimi bul- bulmasam da burada her devletin çıkarı var çünkü. Yani Amerika'nın nasıl çıkarı varsa, nasıl Amerika orada hegemonik bir güç olmak istiyorsa, enerji yataklarına çökmek istiyorsa aynı şekilde Rusya ve Çin de buradan hakkını almak istiyor, paylaşmak istiyor, paylaşımdan hakkını almak istiyor. Ha bunu Amerika ile anlaşarak alırlarsa seslerini çıkarmazlar ama belli ki Amerika şu anda bunlarla hareket etmek istemiyor. Yani saflar netleşmiş. İngiltere, Avrupa Birliği ve İsrail, Amerika bir safta, diğer safta da şu anda Çin, Rusya, İran ve Türkiye gözüküyor. Niye? Türkiye şu anda belki kararsız. Belki safını tam olarak netleştirmedi. Çünkü NATO üyesi bir ülke. Ama yapılan açıklamalar, Sayın Bahçeli'nin, Sayın Erdoğan'ın, Sayın Fidan'ın yapmış olduğu açıklamalar ve bu açıklamalardan sonra meydana gelen hadiseler sayıyorum. Yani bu üç e, devlet adamının, e, devlet yöneticisinin söylediği sözlerden sonra Orta Doğu'da Amerikan üslerine yapılan saldırılar ve dokuz Arap ülkesinin, Orta Doğu ülkesinin e, İsrail'i kınayan açıklaması, Çin'deki, Güney Çin Denizi'ndeki Amerikan-Çin e, dalaşması, Rusya'nın açık net şekilde e, artık sesini yükseltmesi, bunlar bir şeye işaret ediyor. Ve o Armageddon dediğimiz o büyük savaş eğer sadece Amerika ve İsrail bazlı çıkamayacağına göre işin içerisinde başka devletlerin de olması kaçınılmaz. Ve buradaki paylaşım ya anlaşarak yapacaklar ya anlaşmayarak ya da savaşarak yapacaklar. Sayın Hakan Fidan ne dedi? Burada ya büyük bir savaş ya da büyük bir barış olacak dedi. Bak iki tane seçenek var. Dolayısıyla büyük bir savaşın ortasına doğru gidiyoruz. Burada İran'ın vurulması önemli. Resmen İran'ın e, hegemonyasındaki, kontrolündeki yerler doğrudan İran e, milisleri hedef alındı. İran unsurları hedef alınarak Amerikan savaş uçakları bunu yaptı, vurdu. Bu aslında bir savaş nedenidir. Buna karşılık İran verir mi? Doğrudan İran da Amerikan üslerine savaş uçaklarıyla bir cevap verirse, bakın bunun adı savaş. İşte alın size Orta Doğu'daki o büyük savaş. Bundan herkes zararlı çıkar. Artık bu, bu günümüzde yapılacak savaşlar eskiye benzemiyor. Yani yeni silahlar var. Allah korusun katliam silahları geliştirildi ve nükleer silahlar devreye girer ve her şeyden önemlisi dünya artık geri dönülmez bir ortama doğru sürüklenir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.